Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, Minecraft Survivor Rehberi 129. bölümde karşınızdayım. Bu bölümümüzde nether wart, otomatik nether wart tarlası yapacağız. Ben otomatik sarmaşık tarlamın yanına yapacağım. Kullanacağımız itemler Soul Sand, taş, redstone, repeater, buton, 5-6 tane hopper ve 4 tane dispenser olacak. Ve tabii ki ekeceğimiz tohumlar. Hemen arkadaşlar 9x9'luk bir Soul Sand tarlası oluşturuyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bunun içini dolduruyorsunuz hızlı bir şekilde. Bildiğiniz gibi bu kumlar oyuncular yavaşlatıyor üzerinde yürürken. Nether wart sadece bu kumun üzerinde yetişiyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra en orta kısmını kazıyorsunuz. 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Tam şurası. Ortasını kazdık. Şimdi köşesine bir tane blok yerleştirin. Sonra bu tarlanın etrafını taşlarla kapatacağız. Şöyle. Bütün kenarları kapatıyorsunuz. Herhangi bir blokla. Ben stone kullanıyorum ama fark etmez. Evet, kapattınız. Şimdi yukarı çıkmak için şurada bir merdiven oluşturalım. Tarlamız burası olacak. Tabii ki dispenser kullanacağız. Dispenser'ları nasıl yerleştireceğiz peki? Şöyle iki blok yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şuraya. Bir tane buraya koyuyorsunuz. Şu kumların birini kazalım. Ve dispenser'ın deliği aşağı bakacak şekilde yerleştiriyorsunuz. Zaten böyle koyarsanız dispenser'ın deliği aşağı bakacaktır. <clears throat> Pardon. Bütün köşelere aynı şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Dört köşede de dispenser olacak. Buraya da bir dispenser. Aynı şekilde buraya. <clears throat> Ve son olarak da buraya koyacağız. Ve her dispenser'ın içine bir kova dolusu su koyuyoruz arkadaşlar. Tohumları su sayesinde toplayacağız.
Şimdi açtığımız delikleri kapatabiliriz. Ve şuradaki taşları da kırabilirsiniz. Şimdi sıra dispenserları çalıştırmaya geldi. Onun için de buton kullanacağız. Tam tarlanın ortasına buton koyuyoruz. 3, 4, 5 şurası. Tabi nerede olduğu fark etmez de tam ortasına koyun siz. Bu arada akşam olacak. Ardından redstone bağlantısıyla dispenserları çalıştıracağız. Buradan itibaren redstone çağırıyoruz. Tabi buradan geçen redstone dispenser'ı çalıştırmayacağı için arkadaşlar onun yanına bir tane blok koyacağız. Bu arada güneş batsın. Evet, redstone'u çağırdınız buraya. Ardından bir tane blok koyuyorsunuz dispenser'ın çalışması için. Ve redstone dizmeye devam ediyoruz. Tabi hatırlayacağınız gibi 15 birimde bir repeater kullanıyordunuz. Artık 14 tane 15 tane kullandıktan sonra bir tane repeater koyun. Ve bu dispenser'ın çalışması için de bir blok koyacağız buraya. Redstone çağırmaya devam edin. Evet, buraya da bir tane blok. Bir tane daha repeater koyalım, tamamdır. Ve son olarak da bu dispenser çalışacağı için şuraya bir tane redstone koyarsak tamam olur. İsterseniz bir düğmeyi çalıştıralım. Evet, bu neden çalışmadı? Şöyle bir tane daha redstone çağıralım. Tabi çağırmadan önce kapatmamız gerekiyor. Arkadaşlar şöyle bir redstone'u biraz daha uzatın. Tekrar çalıştıralım. Deliği mi yanlış yere bakıyor şu an? Hayır, doğru. Evet, repeater'ı da doğru koyduk. Sanırım şurası 15 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3, 14. Evet. Daha 17'ye koyarsam repeater çalışmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynı hata yapmayın siz. Repeater'ı şuraya koyun. Güç iletilmediği için dispenser'ı çalıştırmadı.
Şunu kıralım. Düzeneyi bozalım. Ve tekrar çalıştıralım şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi bu sefer oldu. Tekrar durduruyorum. Arkadaşlar tohumları buraya ekiyorsunuz. Büyüdükten sonra butona basıp çalıştırıyorsunuz. Onlar orta delikte toplanacak. Sonra kalan düzeneye tamamlayacağız. Tohumları ektikten sonra. Arkadaşlar şuradan itibaren kazıyorsunuz. 2 birim aşağı doğru. Burada sandığımız olacak. Tam şurada. Taşın alt kısmında. Sonra tekrar tarlanın içine giriyorsunuz. Ve hopperları shift'e basılı tutarak sandığa birleştiriyorsunuz. Ve diğerlerini de birbirine bağlıyorsunuz. Shift'e basılı tutarak. En sonunda bu hopper'ı koyuyorsunuz. Ve kumları yerine koyabiliriz. Suyun topladığı itemler bu hopper'a girecek. Oradan da sandıkta toplanacak arkadaşlar. Artık şunu kapatabilirsiniz. İsterseniz bir tane daha yanına sandık koyarsınız. Çift sandık olur. Şöyle. Evet, zaten nether wartlar hızlı büyüyen bitkiler. 64 tane tohum ektik. Bir tanesi büyüsün. Sonra çalıştıracağım sistemi. Tabi illa nether wart tarlası olması gerekmiyor. Burada buğday tarlası da olabilir. Ama bu sefer de taşın altına su koymanız gerekiyor. Taşların alt kısmından su olması gerekiyor tabi. Öyle de bir şey tasarlayabilirsiniz kendiniz. Burada su kullanmadığımız için nether wart tarlası oluyor sadece. Evet, herhangi bir tanesinin büyümesini bekliyorum. Zaten bildiğiniz gibi şu ana kadar yaptığımız bütün tarlaları çok farklı şekillerde yaptık arkadaşlar. Geriye birkaç tane daha tarla kaldı otomatik. Onları da yapacağız diğer videolarda.
Neyse arkadaşlar, <laughs> bunlar bekleyince olmuyor. Düğmeye basıyorum artık. Gördüğünüz gibi tohumlar orta kısma doğru gidiyor. Evet, tohumlar gittikten sonra sistemi kapatıyorsunuz. Ve nether wart tohumları burada birikiyor. Biriktirdikten sonra gene alıp ekiyorsunuz arkadaşlar. Tabi bitkiler büyümeden çalıştırmayın sakın. Yoksa ektiğiniz tohumları geri alırsınız. Bu bölümümüzde bu kadardı. Lütfen daha iyi videoların gelmesi ve kanalın gelişmesi için videoya like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.